Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'de yeni bölüm neler olacak? Alya Cihan Deniz'in yerini söyleyecek Ecmel'e. Nare Ecmel'in adamlarını görünce şüphelenecek ve Şahin'i arayacak. Kaya ve Şahin gelecek oraya ve Cihan'ı kurtaracaklar. Ecmel Cihan Deniz'i bulacak. Sadakat'in planı ise Boran'ı Mardin'den göndermek. Fakat gönderemeyecek. Bulgarlar üç bölüm içerisinde diziye dahil olacak ve olaylar daha da karmaşık bir hal alacak. Artık dizide aksiyon dolu sahneler bizleri bekliyor. Bakalım yeni bölümde daha neler yaşanacak. Yepyeni kamera arkası paylaşımları da sizlere iletmeye devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.